Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hadi ne yapacağız? Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Akrep Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi niyetlenelim bakalım. Neyse halimiz o çıksın falımız diyelim. Şöyle bir okuyalım bakalım fincanımız bize neler söyleyecek. Evet, şöyle bak bakalım bayağı. Şimdi dikkat edersen bayağı yoğun bir fincan. O yüzden şöyle sana bir göstereyim. Sonra ben şuraya koyayım. Önemli gördüğüm yerleri kalemimle gösteririm sana. Şöyle bir bak bakalım. Sıkıntı çok. Şimdi burada bize diyor ki aslında diyor şu anda diyor böyle derin duygularla, şimdi böyle bir takım yoğun düşünceler ne olabilir? İşte çözülmesi gereken bir konu vardır. Bununla alakalı yoğun düşünceler içerisinde olabilirsin. Fincanımızın dibindeki o telve var ya, o da bize diyor ki yani kalbinin, ruhunun şu anlarda inanılmaz derecede yoğun olduğunu, yani böyle bir ağırlık taşıdığını, aslında içsel bir süreçten geçtiğini gösteriyor bize. Evet, aslında içsel bir süreçten geçtiğini gösteriyor. Yani ne gibi? Şu aralar yaptığın değişiklikler, bir takım değişiklikler yapmak istiyorsun. Ve bu yaptığın değişiklikler de ne olacak? Mesela hayatından gereksiz olan bir şeyleri çıkarmakla ilgili olacak. Yani ne olacak? Hayatından gereksiz şeyleri çıkarttığın zaman ne bileyim böyle stresinin azaldığını, işte zihninin berraklaştığını göreceksin diyor. Ve hedef odaklı olacaksın. <clears throat> Yani hedef odaklı olma yeteneğin biraz daha artacak. Yani ne olacak? Bir kere şu anda ne istediğin falan net değilse, işte bir şeyleri hayatından gönderdiğin zaman biraz daha netleşmeler olmaya başlayacak hayatında. Çünkü bir şeyleri, bize faydası olmayan bir şeyleri hayatımızdan gönderdiğimiz zaman diyor ki kafada bir şeyler daha fazla netleşmeye başlayacak ve sen doğrudan o planlarına hedefleneceksin diyor. Evet, doğrudan hedeflerine, planlarına odaklanacaksın. Şimdi diyor ki iş ve kariyer konularıyla ilgili biraz sessiz ama etkili ilerliyor olabilirsin. Sanki böyle ek gelir fırsatları gündeme gelecek. Ne bileyim böyle bazı yatırımların vardır ya da ortak para konuları ile ilgili ortak yaptığın işler vardır. Bu konularla ilgili buralara biraz dikkatli yaklaşman gerekiyor. Biraz aceleci olabilirsin. Acele etmek sana yanlış kararlar aldırtır. Burada dikkatli ol. Yani ne olacak? Şimdi Öyle bir sürece giriyorsun ki para konusuyla ilgili bu ama ilişkiler konularıyla ilgili sanki böyle biraz daha çekiciliğin artıyor, biraz daha böyle ilişkilerde daha tutkulu, daha derinleşme. Yani sen aslında tutkulu ve derin ilişkiler arayışı içerisindesin diyor. Çevrendeki insanların niyetlerini sezmeye, onları hissetmeye başlayacaksın. Gerçekten böyle sezgilerin inanılmaz güçlenecek diyor. Yani dürüstlük hem seni hem de karşındaki insanları koruyacak diyor. Yani daha doğru yaklaşımlarda bulunmak hem sana hem karşındaki insanlara iyi gelecek. Şimdi burada dikkat edersen hayatında hızlı ve ard arda gelen gelişmeler olmaya başlayacak. Dikkat edersen çok fazla yoğunluk var. Yani sen çalışıyorsan iş ortamında çok fazla kalabalıklar, bir koşturmacalar, bir kalabalıklar, bir yoğunluk var gibi görünüyor. Yani bir süredir üzerinde çalıştığın konuyla ilgili biraz o konular hız kazanmış gibi görünüyor. Evet, <clears throat> bir su içeyim dedim, boğazım kurudu. <clears throat> Şimdi hız kazanmış gibi görünüyor. Yakın zamanda hayatında etki edecek olaylar ve durumlar olmaya başlayacak ve bir takım insanlar. Hani ne dedik? Sana gereksiz olan, hayatında gereksiz olduğunu düşündüğün birilerini göndereceksin. Mesela bak şurada iki kişi görüyor musun? Bak bir tane dalgalı saçları olan zayıfça bir bayan. Karşısında başka bir bayan var. İkisinin arasında bir erkek var. Bu iki bayan bir erkekle alakalı konuşma yapıyorlar. Şimdi buradaki bayanın arkasında birileri var. Buradaki bayanın arkasında bir aydınlık var. Birileriyle bir araya geleceksin. Demek ki bir erkekle alakalı konuşma yapacaksınız. Bu her neyse. Yani bu ne olabilir? Belki bu senin bir samimi arkadaşındır. Konuştuğunuz kişi senin birlikte olduğun insandır. Bununla alakalı konuşmalar var gibi görünüyor. <clears throat> Şimdi hayatında yakın zamanda belirgin konular, ne bileyim böyle etki edecek olaylar, durumlar hayatında hızlanmaya başlıyor. Ve böyle gerçekten çok yoğunlaşacağın bir dönemin içerisinde olacaksın. Yani senin hayatında bu dönem başlayacak olan yoğunluk, dönüşüm, derinlik, bu konular senin için önemli olacak. Yani bir dönüşüm sürecinden geçiyorsun. Bu süreç hayatının çeşitli alanlarında olacak. Yani ama sen bu süreçte gerçekten kararlılıkla ilerlemek isteyeceksin. İş, aşk, her ne konuyla ilgiliyse kararlılıkla ilerlemek isteyeceksin. Şimdi burada diyor ki içindeki bulunduğun bu yoğunluk bazen gereksiz yere endişelenmene, ne bileyim böyle olayları çok fazla derinlemesine analiz etmene, sebep olabilir ve bu seni birazcık yorabilir diyor. Ama sen olayları, durumları akışına bırakmaya çalışsan biraz daha rahatlarsın diyor. Yani aslında rahatlaman gereken de bir zamandasın, unutma. Biraz daha akışına bırak olayları. <clears throat> Bize diyor ki bir dileğin var. Bir niyetin, bir dileğin. Evet, bu dileğin, bu niyetin hızlı bir şekilde gerçekleşebilir. Yani o yoğunluğun, o koşturmacanın ardından hızlı bir şekilde gerçekleşecek olan dileklerin, duaların falan var. Burada evet, dileklerin, duaların hızlı bir şekilde olacak gibi görünüyor. Uzaktan, yani şimdi çok yakın zamanda değil ama az bir zaman daha var. Mesela ne olabilir? Evinizle ilgili olabilir, ailevi konularla ilgili olabilir. Henüz tam olarak netleşmemiş bir bekleyişin içerisindesin gibi. Ama bu ne olabilir? Mesela bir miras konusu olabilir. Aileyi ilgilendirdiğine göre. Mesela ev, arazi, arsa, miras konusuyla alakalı bir bekleyiş içindeyseniz hemen değil ama böyle bir yakın bir gelecekte diyebilirim gerçekleşecek gibi görünüyor. Evet, büyük bir değişim, büyük bir dönüşüm, büyük bir yenilenme sürecinin içerisine girmişsin. Bu değişim, dönüşüm ve yenilenme hızlanmış gibi görünüyor hayatında. Bu ne olabilir? İşte kariyerinde, ilişkilerinde, kişisel gelişiminde olabilir. Şu anki yoğunluk, önemli kararlar alman gerektiğini gösteriyor. Yani burada diyor ki doğru yönde hızla ilerleme yeteneğinin olduğunu simgeliyor. Ama bazı kararları alırken hızlı davranma. Sakin ol, doğru karar almaya çalış. <clears throat> Duygusal anlamda kendini çok fazla dolu hissediyor olabilirsin. Yani duygularını bastırmak yerine belki de yapıcı bir şekilde ifade etmeyi denemen lazım. Ama yanlış iletişimlerden kaçın. Çünkü kendimi doğru bir şekilde ifade edeyim derken yani bütün hani deriz ya, bir şey inciri berbat etme. Doğru iletişim kurmaya çalış. Evet. Şimdi ne gördük burada? Sanki böyle fincanın dibine yakın, hem senin burcun akrep hem de orada bir sanki böyle bir akrep burcu sembolü çıkmış gibi görünüyor. Bu da demek oluyor ki yani bu bize bir uyarı olabilir. Mesela ne gibi bir uyarı olabilir? Çevrendeki insanlara dikkat et gibi uyarı olabilir. Yani güvenilmez kişilerden uzak durman gerektiğini gösteriyor bize. <clears throat> Evet, çevrendeki insanlara çok fazla güvenme. Her zaman dikkatli ol. Hızlı ilerleme, yoğun bir içsel süreç içerisine giriyorsun. Yani bunları sen zaten çok fazla hissediyor olabilirsin. Kararlısın, kararlılığını kullanacaksın bu süreçte. Kendini fazla yormamaya çalışmak çok önemli. Duygusal dengeli korumaya çalışmak çok önemli. Burada bize diyor ki evet bir şeyler olacak ama önemli olan burada senin sakin olman, olayları akışına bırakman. Yoksa çok fazla kalabalık ortamlar çıkmış. Çok fazla kalabalık ortamların içerisinde olacaksın. Bir uğraşılar içerisindesin. Bak mesela şurada aydınlıkta durmuşsun. Eline bir şey almışsın böyle. Sanki bir küre gibi. Ne dedim sana? Hislerin kuvvetleniyor. Yani bir küre gibi bir şey almışsın. Sanki böyle hani böyle eskiden böyle küreden kehanet yaparlar ya, sen de onun gibi resmen bir kahin gibisin ve dili söylediğin her şey gerçek oluyor sanki. Dikkat edersen burada bir anahtar var ama anahtara bak uzamış birazcık. Yani işte uzamış bir konuyla ilgili, aileyi de ilgilendiren bir konuyla ilgili gelişmeler olmaya başlıyor. Resmen burada böyle büyükçe malikane gibi, şato gibi bir yer çıkmış. Yani diyor ki burada <clears throat> belki bu geçmişten gelen bir ev, bu konuyla alakalı bir gelişmeler var gibi görünüyor. Birileriyle çok fazla yüzleşmeler yapacaksın. Ne dedim? Bazılarını göndereceksin hayatından. Ama bu sana kötü mü gelecek? Hayır. Bence bu sana gayet de iyi gelecek. Yani işine yaramayan, böyle sana artık hayrı dokunmayan birilerini göndereceksin diyebilirim hayatından. Şimdi burada şöyle bir bakalım. Bir sakin sakin inceleyelim. Şuradasın. Kucağında kendinden bile büyük bir şey taşıyorsun yani. O kadar zorlanıyorsun ki onu taşırken. Resmen böyle iki büklüm olmuşsun. Yani burada şöyle demek olabilir. Bir E harfli biriyle ilgili bir haber geliyor. Bir de o kadar çok fazla sorumluluklar yüklenmişsin ki artık o sorumlulukların altında kalıyorsun. Burada sana diyor ki halledemeyeceğin sorumlulukların altına girme diyor. Evet, maddi fırsatlar yakalayacaksın. Bak mesela burada bir musluk var ve bu musluk açılacak gibi görünüyor. Güzel maddi fırsatlar yakalayacaksın. Şurada bir adam var, elinde bir tabanca çıkmış, büyük ve ses getirecek haberler gelecek. Önemli telefon görüşmeleri yapacaksın. Önünde kısmet kapıları açılıyor. Ufak tefek kalabalık ortamlara gireceksin ama senin için hayırlı kapılar olacak. Ve bak dikkat edersen kucağındaki şey ve ayaklarına bak, dikkat et. Sanki böyle kucağında taşıdığın yükü almışsın. Bir yere doğru gitmeye hazırlanıyorsun. Önünde aydınlık kapılar açılıyor. Sana gelecek olan güzel kısmetler var ve bu kısmetler Yolda bu kısmetler yakın zamanda geliyor. Şuradan bir peçete alayım da şurayı sileyim. <clears throat> Bak bu ara fallar güzel çıkıyor değil mi? Hep bir kenara toplanırdı ya her zaman. Bak bu ara bayağı yoğunlukta çıkmış. Yalnız senin falında çok insan kalabalığı var. Demek ki sen bu ara yoğun insan kalabalıkları içerisinde de olabilirsin. Ama ne oluyor? Şimdi bir de şöyle de bir durum var. Hani bazılarını göndereceksin ya hayatından. Diyor ki kendini güvende hisset. Hayatına düzen geliyor. Ne oluyor? Yanlış konuşmalar yapmaktan kaçın. Çünkü özgürleşme sürecindesin. Askıda kalan eski konular, eski mevzular, bir de retro var zaten. Eski mevzuların tekrar tekrar gündeme gelmesi evet normal. Ama burada diyor ki eski konularla ilgili diyor birilerinin ortalığı karıştırdığından şüpheleniyorsun herhalde. Sen önce ne yapacaksın? Malının altına süpürülmüş olanları toparlayacaksın. Onları çözümlendireceksin. Ondan sonra yoluna bakacaksın. Diyor ki sabret, bir şeyler bitecek hayatında diyor. Çünkü hızlı değişimler olmaya başlayacak. Çünkü sen iş, para, kariyer konularıyla ilgili de yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Evet, yeni başlangıçlar, belki yeni hedefler, yeni başlangıçlar, yeni arayışlar içerisinde de olabilirsin. Yani yeni bir iş kısmeti de yakalayabilirsin bu arada. Hadi bakalım. Evet, diyor ki bir değişim dönüşüm sürecinin içerisine giriyorsun. Ve diyor ki artık hayatının kontrolünü eline almak istiyorsun. Bir iyileşme dönemine girmişsin. Hani böyle hani artık o karanlık günlerden aydınlık zamanlara çıkıyorsun diyor. Yüreğin yani böyle gerçekten kalpten candan istediğin bir şeyler gerçek olacak. Neyse bunlar. Adaletse adalet, bolluk bereketse bolluk bereket. Bunların hepsi hayatında sirayet etmeye başlıyor. Hepsi hayatına giriyor. Evet. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Kim ne derse desin, değil mi? Kim ne derse desin. Sen nasıl acıkıyorsan, sen nasıl susuyorsan o da acıkıyor, susuyor, üşüyor ama gidecek yeri yok. Sadece bizler varız, değil mi? Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.